Herkese merhabalar. Ankara Oto Fiat Yetkili Servisi Estetik Sorumlusu Sezer Can Polat ben. Bugün sizlere uygulama merkezimizde yapmış olduğumuz bazı işlemler hakkında bilgilendirme yapacağım. Öncelikle sıfır araçlarda uygulama merkezimizde seramik kaplama, kaput filmi, cam filmi, motor koruma, koltuk koruma, iç plastik koruması, cam su iticisi ve ses izolasyonu dediğimiz yalıtım tarzında bir işlem uygulanmaktayız. Burada garanti süreçleri açısından seramik kaplamada üç yıl, kaput filminde beş yıl, cam filminde beş yıl boyunca garanti verilmekte. Ses izolasyonunda ise ömür boyu bakım garantisi siz değerli müşterilerimize sağlanmaktadır. Burada ikinci el araçlarda uygulama merkezimizde ise detaylı temizlik ve boya koruma işlemleri yine Ankara Oto Fiat Yetkili Servisinde sizlere hizmet olarak sağlanmaktadır. Burada uzman tecrübeyle kadromuzla birlikte siz değerli müşterilerimizin en azından aracını çıkartmadan sıfırken bu işlemleri yaptırmasını öneriyoruz. Sizler de bu işlemleri yaptırmak isterseniz Ankara Oto Yetkili Servisinde siz değerli müşterilerimizi beklemekteyiz.